Fatma çok hastalanmış. Benden de hüptürük istedi. Bakalım ne yapıyor? Fatma güzel kızım. Fatma uyumuş ya. Bu aralar çok hasta Fatma. Ateşi var. Ben bunu buraya bırakayım. Biraz daha uyusun. Kalkınca yer. Hadi bakalım. Oo, burada hüptürük var. Ben hüptürüğü çok severim ya. Fatma da uyuyor. Oh oh, alayım da yiyeyim. Oo, 3 taneymiş. Teker teker ben bunları yiyeyim bitiririm. Şuraya da saklanayım yine. Kimse beni görmesin.
Anne, çok hastayım. Şurup getirebilir misin? Anne, hastayım. Şurup getirebilir misin? Anne,
Fatma, anneciğim ne oldu?
anne hastayım. Şurup getirebilir misin?
Anneciğim. Bakayım ateşin var mı? Ya ateşim var Fatma ya. Ateşin çok var anneciğim ya. Ne yapacağız?
Şurup içeceğim.
Şurup mu istiyorsun? Tamam, ben getiriyorum şurubu. Aa, yanında hüptürükler vardı. Yedin mi?
Hayır.
Sana hüptürük almıştım.
Yok.
Hii, yemedin mi? Kim aldı peki?
Bilmiyorum.
Aa, neyse dur önce bir şurubu getirelim, tamam mı? Sonra hüptürükleri ararız. Fatma, şurubunu getirdim anneciğim. Bak, ateş düşürücü. Bunu iç, kendine gelirsin. Hadi kalk bakalım. Aç anneciğim ağzını. Hoppa. Hı. Birazdan ateşin düşer, tamam mı anneciğim? E peki hüptürükler nerede Fatma ya?
Bilmiyorum.
Sen geçen canın çekmişti, hatırladın mı? Anne bana hüptürük al demiştin. Ben gittim aldım. E buraya koydum, yok şimdi. Aa, nereye gitti acaba bu ya? Kim aldı bunu yine? Kim gelmiş olabilir Fatma yine?
Bilmiyorum ki.
Gel arayalım mı beraber?
Evet, tamam.
Gel. Kesin bu kimin işi? Helloneighbor'ın işi. İlk önce şuradan başlayalım. Nereye saklanmış olabilir bu? Burada yok Fatma. Orada var mı? Orada da yok. Neredesin Helloneighbor? Neredesin? Neredesin? Çık bakalım. Hadi çık bakalım. Aa, ah orada. Bak bak bak, yaramızı görüyor musun sen? Ne yapıyorsun bakayım sen burada? Ne yapayım? Saklandım işte buraya. Hüptürükleri de aldım. Evet, o Fatma'nın hüptürüğü, bak hasta kendisi, gördün mü? Hasta. Onu aldım, ver hadi. Yok vermem vermem, ben yiyeceğim. Ya versene Helloneighbor.
Versene Hello Neighbor. Aa, Hello Neighbor kaçıyor ya. Nereye gidiyorsun? Gel bakalım gel. Hüptürükleri vermeden hiçbir yere gidemezsin. Ver. Ya vermeyeceğim diyorum ya. Gelmeyin arkamdan. Gelmeyin diyorum size. Tamam bir tanesini ver. Diğeri yeter sana bak. İki tane var. Aa, üç taneydi. Ne yaptın birini? Oo, ben onu yedim bitirdim. Aa, Fatma gördün mü anneciğim ya?
İki tanesini ver o zaman. Ya ver.
Yemiş hadi. Ver. Ah, aldın mı Fatma? Fatma çok hasta Fatma, yüzme. Gel. Hadi gitsin hadi. Ya üf ya. Tamam tamam bir tanesini de yerim. Olur biter. Hadi git hadi. Aa, yaramızı görüyor musun?